Photoshop'ta iki çeşit grafik kullanılır. Bunlardan bir tanesi vektörel grafik, diğeri ise bitmap grafik. Vektörel grafikler çözünürlükten bağımsız, matematiksel ifadelerden oluşan, boyutlandırıldığında detay kaybetmeyen grafik türüdür. Araç kutumuzda bulunan yakınlaştırma aracını seçiyoruz ve seçenekler çubuğundan yakınlaştır simgesine tıklıyoruz. Grafiği yakınlaştırdığımızda şekillerin, karelerin, piksellerin düzgün olduğunu görüyorsunuz. Çünkü matematiksel ifadelerden oluşmuştur. Bitmap grafiklere baktığımızda bunlar piksel adı verilen karelerin yan yana dizilmesiyle oluşur. Yine yakınlaştırma aracıyla yakınlaştırıyoruz. Piksellerin yan yana dizilmesiyle oluştuğunu görüyorsunuz.